Evet sayın seyirciler, çörek otu yağı bir mucizedir diyoruz. Gerçekten ölümden başka her derde deva, hadis-i şeriflerde yer alan muhteşem bir gıda. Çörek otu yağı. Çörek otu yağı öyle böyle bir formülde değil. Doktor Ömer Coşkun'un özel hazırlanmış formülü tam tamına beş kutu harnup unuyla beraber sadece ve sadece kırk dokuz T L. Nasıl kullanacağız? Sabah akşam su-, e, çorbalarınıza ya da direkt olarak da tüketebilirsiniz. Hocamızın yaptığı gibi. Çörek otu yağı bir mucize. Ne rahatsızlığınız varsa, ne şikayetleriniz varsa hepsi çörek otu yağında çözülebilir diyoruz. Gerçekten mucizevi bir gıda. Yapmanız gereken sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi telefon numaralarını aramak. Kilo alamıyorum, kilo almak istiyorum diyorsanız çörek otu yağı, harnupu ile birlikte. Zayıflamak istiyorum diyorsanız çörek otu yağı. Sindirim problemi çekiyorsanız çörek otu yağı. Yani anlat anlat burada bitiremeyiz. O yüzden sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi telefon numaralarını arayın. Size çörek otu yağına şu fiyata, şu dakikalarda, şu saatte sahip olun diyoruz. Bizden ayrılmayın.
Deriz derviş alırız, derviş.